Bütün mal varlığı böyle mi? Birkaç ev ve bu tekne dışında başka mal varlığı yok gibi görünüyor.
Deniz Bey tanınmış bir avukat. Önemli müvekkilleri var. Mesleğinden de yüksek gelir elde ettiği muhakkak. Ancak şu anda çalışamıyor. Davalarının bir kısmını da devretmiş zaten. Resimlerde görmüş olduğunuz tekneyi de satılığa çıkarmış.
Bu tekneyi alın. Gayrimenkulleriyle de ilgilenin. Kiracıları varsa defedin gitsin. Artık ne gerekiyorsa yapın.
Peki efendim. İyi günler.
Öfkeni ve nefretini anlamaya çalışıyorum Berat. Ama bütün bu olaylar bittikten sonra aynaya bakabilecek misin?
Bunu onlar istedi Mahir. Bunu onlar istedi.
Efendim Mehmet Bey, buyurun. Anlıyorum. Elbette bu alacak davası sizin için çok önemli biliyorum. Tamam, ben Deniz Bey'e ileteceğim o zaman. İyi günler. Bir müvekkilimizi daha kaybettik. Böyle giderse ofisi kapatacağız.
Hadi ya, o kadar kötü mü durumumuz?
Maalesef. Ve bunun tek nedeni de Berat Altındağ.
Neler oluyor Hande?
Yok bir şey Zeliha. Girsene içeri. Gel, hoş geldin.
Neyse ben gideyim.
Hande. Neyin nedeni Berat Altındağ? Lütfen bana ne yaptığını söyler misin Hande?
Müvekkillerimiz anlaşmalarını tek tek iptal ediyor. Ve bunun tek nedeni de Berat Altındağ. Adam resmen bizle uğraşıyor.
Doğru mu Deniz?
Zeliha. Zeliha dur, nereye gidiyorsun Zeliha ya?
Evet çocuklar, uzun zamandır hazırlandığımız 23 Nisan çalışmaları geldi çattı. Çalışmalarımız çok güzel oldu. Diğer sınıflar bize çok özenecekler. Şimdi sıra geldi hepinizin heyecanla beklediği kıyafetlerin dikilmesine. Salı gününe kadar her birinizin 70 lira getirmesi gerekiyor. Parayı bir an önce toplayalım ki kıyafetlerimizi diktirelim. Cuma günkü kostümlü provaya biz de katılabilelim.
Lamin getiremeyecek bu parayı. Zaten okul kantinden de bir şey almıyor. Hep evden getirdiği kuru ekmekleri yiyor.